Arkadaşlar bugün etli enginar dolması yapıyoruz. Enginar çıktı. Biz de bugün onun tarifini verelim dedik. Şöyle bir baş soğanımızı ince ince kıydım. Yoğurma kabına alıyorum. 3 diş sarımsağım var. 1 çay kaşığı tuzum var. Önce bunları tuzla ovuyorum. Soğan ve sarımsağı. Hani o diriliği gitsin, yerken böyle diş diş ağza gelmesin diye önce tuzla ovuyorum. 200 gram kıymamız var. Onlarla da şöyle birazcık çeviriyorum. 1 çay bardağı pirincimiz var, yıkadık. Onları ekledim. 1 yemek kaşığı domates salçasının yarısını içine koyacağım. Yarısını da suyuna koyacağım. 1/4 çay bardağı zeytinyağı, karabiber, kırmızı toz biber ve maydanozumu ekliyorum. Bir tutam maydanoz.
Yarım demet maydanoz.
Yarım demetten az.
Çeyrek demet.
Evet, çok olur şey.
Ne aradınız Leyla Hanım?
<laughs> Sıcak su koydum mu diye baktım ocağa.
Ha, sıcak suyu koymadık, koyarız.
Ama bu kadar yeter. Bunu hazırladık böyle harcımızı. Bunlar dursun. 5 tane enginarım var. Bunları önceden böyle temizleyip içlerini dışını temizleyip unlu, limonlu suda bekletiyorum kararmaması için. Dışının ayıklaması biraz zor oluyor. İsterseniz hani biraz fark verip aldığınız yerde dışını ayıklatabilirsiniz. İçini de bir kaşıkla rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Şimdi bunları yıkayacağım.
Evet. Enginarlarımızı yıkadık değil mi Leyla Hanım?
Yıkadık, evet. Tencerenin içinde şey dursun diye şu altlarına düz kestim.
Kesik attınız.
Evet. Şimdi bunları harcımızdan
Dolduracağız.
üzerini dolduruyoruz bu şekilde.
Tenceremize diziyoruz.
Yani enginar dolması yapıyoruz değil mi?
Evet, enginar dolması. Ege'de çok yapılan, evet, taraflarda.
En çok tüketilen. Şifa kaynağı.
Zaten enginar karaciğer dostu. Her şey mevsiminde çıktıkça tüketmemiz gerekiyor.
Kolaymış ya.
Kolay çok, evet.
Ayıklaması zor.
Bütün mesele ayıklamasında, işte onları şeyde ayıklıyorlar ama şey, leğenin içinde tutuyorlar ya, onun içine şey atıyorlar. Diyorum, limon tuzu atıyorlar.
O da sertleştiriyor enginarı.
Evet. O da sertleştiriyor. Bir de sağlıklı değil yani. O yüzden en güzeli kendimiz alıp temizleyelim.
Ama canım çıktı onları temizleyene kadar benim.
<laughs> Eline sağlık.
Zaten her türlü ayıklama işlerini, komi işlerini bana yaptırıyorsun.
İşte şey döndü şimdi. Sen yaptırıyordun bana. Şimdi ben yaptırıyorum.
Leyla Hanım.
Evet. Şunları da şöyle üzerine. Bunlar da sapları atmıyoruz. İyi olan taraflarını şöyle ayıklıyorum ben. Sapını.
Evet, şimdi ne yapıyoruz Leyla Hanım?
Şimdi şurada yarım salçamız vardı.
Evet.
Onu da suyuna koyacağım.
Bir bardak su mu?
Bir bardak sıcak su. Önce şunu eritelim içinde. Ben kaşık sesi çıkmasın diye şey yapamıyorum.
Şey kullansana.
Kaşık fışık kağıt sesi çıkma.
Plastiği kullansana.
Tamam, bitti zaten.
Silikonu.
Bir bardak oldu. Az şeyle karıştırdım.
Tamam.
Bunu
İçine döküyoruz.
şöyle üzerlerine gezdiriyoruz.
1,5 bardak oldu herhalde.
Toplam 1,5 bardak oldu. Evet, şöyle biraz daha koyacağım suyunu.
1,5 bardak su koyduk. Tamam.
Tereyağımız vardı. Ondan da şöyle üzerlerine birer parça koyuyorum. Eriyip akacak zaten içine. Zeytinyağını içine, tereyağını üstüne. Tamam.
Öbürüne koymadın.
Hani öbürü?
Bir tanesine koymadın. <laughs>
<laughs> Tamam.
Hani öbürü.
<laughs> Tamam, bu kadar.
<laughs> O da güzel.
Şimdi kısık kapatıp altını kısık açacağım.
Aşağı yukarı yarım saat mi?
20 dakikada falan oluyor.
20 dakika. Evet. Oldu mu Leyla Hanım 25 dakika?
25 dakika oldu.
Tamam. Açıyoruz.
Ocağın altını kapadık.
Hadi bakalım. Kurdele keselim mi açılışta? <laughs> Oo.
Mis gibi olmuş. İftarda sağlıklı, besleyici bir yemek.
Çok güzel yenir. Aynen öyle. Evet. Hadi bakalım. Hoppa.
<laughs> Bütün mesele düşürmeden almakta. Afiyet olsun.